Mehdi burada bulunan herkes. Burada bulunan herkes Mehdi'dir. Cenab-ı Hakk'ın yola getirdiği kişilerdir. Şimdi bizde Mehdi'ye hadi manasını, yola getiren kişi anlamını veriyorlar. Allahü Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne diyor? İnneke la tehdi men ahbebte. Sen istediğin kişiyi yola getiremezsin. Peygamberimizin yapamadığı şeyi yapmaya soyunan insan olmuş oluyor. Ondan sonra bir kısımlarını kurtarıyor, murtarıyor falan filan. Bu kelimenin asıl kaynağı şu. Bütün peygamberler, bu konuyla ilgili özel bir sohbetimiz var değil mi? Kur'an dersinde. Fıkıh derslerinde, mukayeseli fıkıh derslerinde var. İlgili bütün deliller orada geçiyor. İnternetten ulaşabilirsiniz ona. Bütün peygamberler kendilerinden sonraki peygambere inanma mecburiyeti getirmişlerdir. İşte bugün Zerdüşler İdris Aleyhisselam'a inandıklarını söyleyen insanlardır. Doğru olabilir. Çok büyük bir ihtimalle doğrudur. Kendilerinden sonra gelecek peygambere inanmaları icap ediyor ya. İşte bir peygamber beklentisi içerisindeler. Şimdi gelen peygambere inanmayınca o peygamber Mehdi'ye dönüşüyor. Şimdi dolayısıyla en kuvvetli bir şekilde Zerdüştlerde var bu. Oradan işte İran toplumuna geçmiş, Mezopotamya'dan. Bu şeyde ortaya çıkmış. Hazreti Hüseyin'in vefatında, öldürülmesinden sonra ortaya çıkmış bir kavramdır. Sonra da ona uygun hadisler uydurmuşlar. Şimdi Hristiyanlar da, mesela Yahudiler ve Hristiyanlar bizim peygamberimize inanmak zorundalar. Yahudiler de mesela bir Yahudi amentüsünü alın. Der ki işte biz Mesih'in gelmesini bekliyoruz. Onlar Mesih dediği bizim peygamberimizdir. Gelmesi gecikti ama yine beklerim. Ben bir Yahudi'ye dedim daha çok beklersiniz. Siz gelen peygambere inanmayın, çok beklersiniz. Aynı şey Hristiyanlar için de söz konusu. Onların da bizim peygamberimize inanmaları lazım. Onlar da diyor ki İsa tekrar gelecek. İlgili ayetleri görmezlikten geliyorlar hala kitaplarında olanları. Onları anladım da Müslümanların derdine. Ya kardeşim sen artık senin peygamberin son peygamber. Sen kimi bekliyorsun? Saçmalığın daniskası.